Orta yaptı. Ergin yükseldi. Kafa vuruşu. Kaleci araya girmişti. Şimdi Ali. Karşı atak şanssızlığı, atak olabilir. Gürkan gelişine bir vuruş. Mükemmel bir müdahale. Sonrasında Gürkan bir vuruş daha, dışarıya gidiyor top. Ercan. Ergin baskı var orada. Mahmut da yanındaydı. Top kayboluyor. Emre araya girmeyi başardı. Mahmut'un baskısı sürüyor. Şimdi Ergin. Ergin. Mahmut. Ercan. Orada bir anlaşmazlık var. Ali. Giray. Emre Gürkan'ı gördü. Çizgi üzerinde Gürkan yetişmeye çalışıyor. Top hızlı. Out. Ergin önünü boşalttı. Vuruşu dışarıya gidiyor. Ali. Ercan. Savunmanın arasına doğru bir pas. Yunus ceza sahasında vuruşunu yapıyor. Top ağlarda. Sakarya Emniyeti öne geçmeyi başardı. Golün sahibi Yunus. İşte golü bir kez daha izliyoruz sevgili futbol severler. Burada Ergin savunmanın arasına doğru bir pas.
Sakarya Emniyet bir, D S Cafe sıfır, gol yedi numara Yunus Aygün.
Yunus karşı karşıya tek vuruş top ağlara gidiyor. Skor bir sıfır oldu. Golü farklı bir açıdan bir kez daha izliyoruz sevgili futbol severler. Onur, Ali, Onur, Mahmut arkasındaydı. Geriye doğru bırakıyor. Giray, Ali, Ercan'dan kurtardı. Ser Serhat vardı karşısında, geriye bırakıyor. Emre, Giray, Giray bir çalım çizgi üzerinde içeriye doğru çevirmek istedi Ercan orada. Müdahalesi araya girmeyi başarıyor. Şimdi Mahmut hızlı bir atak olabilir. Pasını da verdi. Şimdi Ergin topla buluşuyor. Yüksel pas istemişti. Ergin'in vuruşu dışarıya gitti. Out. Köşe vuruşu beklentisi vardı. Karar out olarak tescilleniyor. Onur atış tekrarlanacak.
Ali. Kontrol isabetli olmadı. Mahmut. Mahmut orada oyun şimdi duruyor. Sakat bir isim vardı. Tedavisi şu anda oyun alanında gerçekleşecek. Evet, oyun tekrardan hareketlenecek. Ercan. Savunmanın arasına doğru gönderdi. Kaleci. Metin. Metin kaleyi gördü vuruşu. Kaleci müdahalesi yerinde. Sonrasında savunma Ercan ayak koydu. Taç.